Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Karaca. Bugünkü videomuzda size karavanda kullanılan, otomobil sektöründe kullanılan ses yalıtım bandını anlatacağım. Ses yalıtım bandında çok önemli araştırmalar yaptım arkadaşlar. Bununla ilgili ses yalıtım bandı nedir, neler yapılabilir, işte hangi alanda kullanılabilir, nasıl kullanılacak bunu söyleyeceğim. Karavan sektöründe şöyle bir şey var arkadaşlar. Birçok video izledim. Birçok kişi alıp karavanın komple içini yapıyor. Biri sadece birkaç noktada yapabiliyor. Biri işte ürünü farklı algılıyor. Biri işte ürünün kalınlıkla ilgili ebatlarını farklı söylüyor. Daha doğrusu satıcılar da bunu yapıyorlar. Bunun için ben size şimdi iki ürün aldım ve bu ürünlerin tanıtımını yapacağım. Ürünlerin arkadaşlar ben şöyle söyleyeyim. BTM'nin malına baktım arkadaşlar. BTM malı zaten ilk bu işi çıkartan ve bununla ilgilenen, bu aslında bir su yalıtım bandıdır. Ama bunu işte iç alanda da kullanılıyor. Ve bu ürün kendinden yapışkanlı bir star malı var arkadaşlar. Bir de normal şeklinde bitümsel diye geçer. Yani bitümsel star diye geçer. Birisi de sadece bitümsel geçer. İkisinin arasındaki farkı da anlatacağım. Çünkü şöyle bir şey fark ettim. Karavana mal satanlar genellikle yüksek fiyatta ve daha düşük kalitedeki ürünler satmaya çalışıyor. Ve kişiler de bu işi bilmediği için fiyatını, şeyine vesaire falan kontrol etmeye çalışıp, bir de şöyle bir algı var bizde. Ya pahalı olan her zaman kaliteli olarak görüyorlar. Hayır arkadaşlar, ürünün nerede ve nasıl kullanılması gereken, her ürün her alanda kullanılmaz ve her ürün her alanda sergileyemez. Yani öyle söyleyeyim. Arkadaşlar şöyle, ben bütünsel ürünü biz kendimiz de satış yapacağız. Dün onlardan bayilik aldık ve bu ürünü araştırdıktan sonra belli bir noktaya kadar araştırdık ve farkını belli bir noktada araştırmalarımızdan bunu artık satışına da yapmaya karar verdik. Biz izoguard olarak genelde bu tür hani dışarıda aldığımız ürünlere çok alışık bir firma değiliz. Yani kendimiz üretmeye çalışıyoruz ama bu ürünün bize katkı sağlayacağını düşünerek biz bu ürünü satın aldık. Arkadaşlar öncelikle şöyle söyleyeyim. Bu ürünün şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Bütün karavanın iç kısmını yapamazsınız. Yani bunu baştan söyleyeyim. Yani ben bir tane araç izledim. Adam her yerine yapıştırmış, ses yalıtım sağlayacağını düşünüyor. Hayır arkadaşlar. Bu ürün ses yalıtımla, ısı yalıtımla hiçbir alakası yok. Kısacası çatılarda kullanılan bir membran. Ben size öyle söyleyeyim. Yani su yalıtım membranı. Bunun üretim amacı nedir biliyor musunuz? Bunun üretim amacı şu bacaların etrafı var ya, bacaların etrafı işte vesaire falan, su kaçmaması için üretilen bir ürün. Folyosu güneşte kurumak için, alttaki de bildiğimiz çatılarda kullanılan siyah ziftli membran. Bunu bütün karavanın iç alanına uygulayamazsınız. Karavanın neresine uygulayabilirsiniz? Örnek veriyorum, karavanda 20 tane bölüm. Abdullah, Şu bantlardan bir tane açtım ya, onu getirsene bana. 20 tane bölümde işte şey var. Hani karavan alanı var, saç var. Araç titreşim yaptığında herhangi bir taşa, bir çukura vesaire falan vurduğunda getir Abdullah. Bir çukura falan vurduğunda ürün kısacası şöyle oluyor. Saç dalga oluşturuyor. Dalga oluşturduğu zaman o oluşturan dalgayı bir şeyle tutturmanız gerekiyor. Bu da şöyle bir şey olabilir. Arkadaşlar örnek veriyorum. Bir tane şurası 15 metrekare. Aldınız bunu. Şu kadar bir parça. Yani 5 santim, en fazla 10 santim ya da hani sacın büyüklüğüne göre diyelim ki hani 20'ye 20 bir sacın içerisine şu kadar 2 santim bile yapıştırmanız yeterli. Ama şöyle bir durum daha var arkadaşlar. Örnek veriyorum. Benim sacım 1 metre 1 metre, sacın tam aracın ortasında bir sac var. Ve sacın çok dalga oluşturduğu zaman şurada 15 santim keserek yapıştırmanız yeterlidir. Daha fazla yapıştırmanıza gerek yok. Neden daha fazla yapıştırmaya gerek yok? Çünkü burası zifttir arkadaşlar. Bu asfaltlarda, çatılarda vesaire falan kullanan bildiğimiz bir zift. Yani hani normal şartlarda insan sağlığının da çok sağlıklı olan bir ürün değil açıkçası. Zift bir ürün ve bunu alıp bu şekilde çok kolay bir şekilde yapıştırılabilen bir üründür. Genellikle de bandı açılırsa da bir pürmüzle çok az ısıtarak yapıştırabilirsiniz. Zaten çatılarda da ısıtırarak yapıştırılan bir malzemedir. Ama genellikle de iyi yapışması için ısıtabilirsiniz ya da bu bandı hiç ısıtmadan da bunu direkt burada bandı var zaten. Biz 2,5 metre 2,5 metre olarak satacağız. 2,5 metrekare olarak da alabilirsiniz. Bunun genişliği 15 santim arkadaşlar. 15 santim 2,5 metre olarak geçecek. Yani bu da 15 çarpı 2,50 yaptığımızda yani yaklaşık 37 santim gibi bir şey yer kaplayacak. Bu 2,5 metrekarede normal bir karavan için yeterli olacak. Çok isteyenler yine 5 metre olarak da alabilir bu ürünleri. Ama biz genelde 2,5 ve bunların metre boyu 10 metredir arkadaşlar. Bu şu anda elimde olduğum bu ürün 1,5 metre yer kaplar. Bir karavancıyla konuştum. Yani daha doğrusu bir kendini işini yapan bir karavancıyla konuştum. Karavancı arkadaşlar aracın komple her yerine kaplanmış ve şöyle söylüyor. Abi diyor çok iyi ses yalıtımı sağlar. Hayır arkadaşlar, bunun yutma özelliği yok, ses hiçbir özelliği yok. Sacın şöyle araç herhangi bir yere vurduğunda bir kağıt gibi, mikrofon düştü.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Saca vurduğun zaman saç şöyle dalga yapar. Zemine vurduğu zaman araçlarda, paravan araçlardan bahsediyorum ya da çekme araçlardan bahsediyorum. Araçta şöyle dalga oluşturduğu zaman sacın ortasına bunu vuruyoruz ki bütün dalgaları ortaya biriktirsin. Yani orada bütün gelen su gibi gelen o dalgaları ortada tutsun. Yani sacı gerdirme yapsın. Buradaki amaç sacı gerdirmek. Sacı tutmak değil ya da sacın işte vurduğum zaman sacdan gelen bir ses yalıtımı yok. Lütfen rica ediyorum bütün karavan yapan kendi arkadaşlarımıza, karavancılarda bilgi alırken doğru bilgi almalarını istiyorum. Çünkü şöyle bir şey var. O kadar fazla kirli bir bilgi var ki ülkemizde, o kadar fazla bir kirli birikimi var ki yani bildiğimiz gibi değil. Şöyle bir şey var. Adam mesela hiç bilmiyor, alıyor, videoyu çekmiş, internete atmış, hiçbir araştırması vesaire falan yok. Ürün içeriği ne olduğunu da bilmiyor. Bu bir ses yalıtım bandıdır ya da ses yalıtım, su yalıtım bandıdır gibi şeylerle insanları tepki gösteriyor. Arkadaşlar bunun baştan anlatmak istiyorum. Bunun su yalıtım bandıdır. Yani ses yalıtımda hiçbir özelliği yok. Hiçbir ses yalıtım bandı sağlamaz. Yani şuraya koydum, işte şu duvara uygulayacağım, şu duvarda sesi karşıya geçmez, sesi alır mı? Böyle bir özelliği yok arkadaşlar. Bu bir çatı malzemesidir. Bacaların etrafı, boruların etrafı, herhangi anten falan çatıda yapılarken etrafına sarmak için, suyun içeriye girmemesi için üretilen bir ürün. Fakat biz karavan sektöründe bunu kullanmamız çok akıllıca bir durum. Bunu da sacdan gelen o esnekliği tutturabilmek için. Bu neden sacdan daha çok kullanmak? Arkadaşlar sacdan araç içerisinde gelebilecek, şöyle diyeyim, saç ısındıkça, hani dışarıda gelen sıcak var ya, saç ısınıyor ya, saç ısındıkça da bu herhangi yapışkanlıktan falan sadece esner, yani yumuşar. Bu da bizim için çok bir engel değil ama geri kalan ses yalıtım olarak da kullanabileceğimiz karavan içerisinde gemi gibi, yat gibi alanlarda saca sadece belli bir nokta, sacanın miktarına, büyüklüğüne göre, örnek veriyorum 1 metre genişliğinde olan bir sacın ve işte bazen araçlar vardır böyle aşağıdan yukarıya kadar sadece sacdır, yani panaver olarak sadece etrafında kolon vardır, ortalarda yoktur. Onların etrafına birkaç noktada 15'er santim, 10'er santim, 5'er santim sacın durumuna göre ortaya yaptığın zaman sacın gerdirmesini sağlar arkadaşlar. Şöyle bir şey daha söyleyeyim. Saca komple yapıştırmak aslında karavanın tamamı çok ciddi bir zarar veriyor. Neden diyeceksin? Saç tamamen gerdirme olduğu zaman o araç gittiğinde araç şöyle Sallandığı zaman arada çık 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 böyle sesler geliyor arkadaşlar. Çünkü sacın esneme payı da olması gerekiyor. Yani sacın sadece normalde ona bakarsan adam komple aracı çelik olarak koyar üzerine. Hiçbir şekilde o sacı hiçbir şey olmaz. Adam bomba bile atsa hiçbir şey olmayacak ona gibi. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Araç yolda gidiyor, esniyor, 200 hızla gidiyor, 150 ile gidiyor, 120 ile gidiyor, virajlara giriyor vesaire falan. O sacın esneme payı olması gerekiyor. Yani otomobil sektöründe ben bir tane firma ile görüştüm. Hani reklam olmasın diye isim vermiyorum. Dedim ki ya arkadaş, fabrikasıyla görüştüm direkt. Zaten ben onun fabrikasına keçe veriyorum. Dedim ki bu araçları bana bir araç ver, örnek veriyorum. Aracın yani sacı çok sağlam olsun. Dedi ki abi biz bu sacı yani daha iyisini bulamıyor muyuz sanıyorsun dedi. Ya daha iyisini yapamaz mıyız sanıyorsun? Bir sürü rakip firma var. Biz daha iyisini de yaparız. Hiç ses çıkartmayan vesaire falan. Ama şöyle bir durum var dedi. Burada sacın gerdirme noktası önemli dedi. Sacın esneme payı da önemli dedi. Yani burada sadece sacı ben yaptım, işte karavan panel aldım, komple her yerini kapatayım işte şöyle vesaire falan. Yanlış bir bilgi arkadaşlar. Karavan sektöründe çok ciddi bir şekilde hata var ve yapanların %99'u pişman. Geçen bir öğretmen arkadaşımızla konuştuk. Adam isyan ediyor resmen. Diyor ki ya bu ne biçim işte hani yalıtım nasıl şey, ben kiminle konuşsam herkes bir şey anlatıyor diyor. Kimse bana doğru bir şey anlatamıyor. Ben yani buradan doğru bilgi alamayacak mıyım gibi şeyler söylüyor. Bu da bizim üzerimize bir haktır arkadaşlar. Eğer biz bu bilgiyi doğru aktaramazsak biz karşıdaki insanlar, bize inanan insanların hakkına girmiş oluyoruz ve mümkün değil onlarda helallik alabileceğimiz bir sistem de yok. Yani gidip beni helal et deyip YouTube'da beni izlediğin helal et diye bir şey olmadığı için gerçekten çok büyük bir vebala girmiş oluyoruz. O yüzden doğru anlatmak istiyorum ben de. Tabii ki arkadaşlar burada şöyle bir durum daha var. Ben bu işin, tamam mı? Yani böyle çok büyük bir uzmanı değilim. Sadece araştırarak bir yalıtımcıyım ve bu yalıtım olarak araştırıyorum. Belli bir noktadaki ürünleri buluyorum ve mantığıma yatan, fikrime uyanları da seçiyorum ve diyorum ki evet bu ürün bu işe yarayabilir gibi bilgi kanatlara varıyorum. Ama belki siz daha iyi bilgilere, daha iyi videolara, daha iyi bu işi anlatan insanlara ulaşabilirsiniz. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Karavanların, araçların genelde hani panaver araçlarını söylüyorum. Lastik üstünde şöyle yuvarlak lastik tekeri olan bir kısım var. O kısmına mutlaka yapılmasını hani öneriyorum. Neden diyeceksin? Orada taş vesaire falan altta vurduğu zaman da ya da oradaki saç biraz daha fazla sallantı yapabiliyor. O yüzden ama şöyle bir durum daha var. Tamamen kapatılmaması gerekiyor. Belli noktalarına gerekirse şeritler şeklinde çekilip aralarında biraz ara bırakılması gerekiyor. Bu da ses yalıtım bandı için önemli bir nokta. Çünkü şöyle bir şey var arkadaşlar. Bizim ülkemizde insanlar malını ne kadar çok satarsa O kadar çok para kazanıyor ve o kadar çok da alış yapıyor. Örnek veriyorum. Ben şimdi dün bunu BTM ile görüştüğümde dedim ki kardeşim bana işte diyelim ki 100 adet sat dedim. Adam bana çıkarttı. Verdiği fiyat ben şu an internette alabileceğim fiyatın aynısı. Adam vermiyor. Diyor ki benim fiyatım bu diyor. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Biz 10.000 tane anlaşma yapacağız. 10.000 tane anlaşma yaptığında adam bana verdiği fiyat benim internette alıp satabileceğim fiyata %20 gibi bir kazanç bırakıyor bana. Bu da benim için iyi bir ideal demektir. Yani bir kazancın %20, %15 olması çok iyi. Bizim gibi yani yüklü çalışan firmalar için sürekli satış. Bak biz bunu dün aldık. İnternet sitemize daha koymadık. Biz bunu yaklaşık yani bir 200 tanesini falan sattık zaten şu ana kadar. Şöyle bir durum var mesela. Bir yüklü çalışan firmalar için %15 gibi bir kar bırakması, %10 gibi bir kar bırakması yeterlidir. Biz bunu tabii ki böyle 10 metrekare olarak vermeyeceğiz arkadaşlar. Bunu 2,5, 5, 7,5 ve 10 olarak satacağız. Ama buradaki amaç da karavanı zarara uğratmama adına. Çünkü karavancılar genelde şunu düşünürler. Abi işte ben bu 10, 1,5 metrekaresini alıp ne yapayım? Yani bir adam karavancı ya da alıp elinde fazla kalınca da sürekli kullanıyor. Şöyle bir şey var. Adam mesela bir abimiz vardı Bodrum'da. Bir boya almıştı mesela, bir duvarı boyayacak. Küçücük bir duvar almıştı. Fazla boyası kalmıştı. Kat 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 vuruyordu. En son boyası çatlamıştı, beni çağırmıştı. Ben gittim de abi buraya kaç kat boya vurdun? 10 kat. Niye? Boyan fazla. Ya boyan fazla diye duvara fazla boya vuramazsın yani, öyle bir şey yok. 2 kat boya vurman gerekiyor. Bir kat astar niyetiyle vuruluyor zaten. Bir kat da normal hani kapatma niyetiyle vuruluyor. Kalkıp da ya en fazla hadi hadi çok duvara çok kötüyse bile 3 kat vurabilirsin. Yani 4. kat vurma şansın yok. Şöyle bir şey var bizim ülkemizde, ne kadar çok yaparsam o kadar iyidir. Ne kadar kalın olsa o kadar iyidir. Ne kadar fiyatı yüksek olursa o kadar iyidir. Hayır arkadaşlar, fiyatı yüksek olması değil. Burada doğru ürünü ve doğru malzemeyi bulabilmek önemli burada. Ben şunu öneriyorum, tekrar da söyleyeyim. Arkadaşlar bir de şunu değinmek istiyorum. Şöyle BTM'nin bu ürünü var arkadaşlar. Bu üründe şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Şurası tırtıklı, üzerine Bitüself yazar arkadaşlar. Yani şurasında. Bir de şöyle yine Bitüself yazar. Düzdür arkadaşlar. Sadece buraya yıldız açılmış, star demiş arkadaşlar. Ya da şöyle etiketinden göstereyim. Şurada star yazıyor arkadaşlar. Bu ürün ikinci kalite. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Adamlar Bitüself diye bunu karavancıya göndermişler. Karavancı da beni aradı. Ben araştırdım. Adam ikinci kalite ürün göndermiş. Örnek verin, bu ürün 200 liraysa bu ürün 150 lira arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Bu ürünün kalınlığı 1 milim arkadaşlar. Bu ürünün kalınlığı 1,5 milim. Bir de şöyle bir şey daha var. Bir tane firma var.
İnternet sitesinden çok araştırdım. Adam baya bir de satış yaptığını düşünüyorum. Bir sürü bunlardan ürün koymuş. Aynı ürünün üzerine 2,5 milim yazmış arkadaşlar. 2,5 milim diye bir ürün burada yok arkadaşlar. Ben söyledim. Özellikle BTM'ye anlaşma yaparken de söyledim. Dedim ki 2,5 milim ürünü öneriyor musunuz? Var mı dedi. Ya dedi yok dedi arkadaşlar. Dedi insanlar dedi bizi kandırıyorlar. Genelde 1,5 milimle ve 1 milimimiz ürünümüz var. Ve bu 1 milim de zaten üzerinde falan ben araştırdığımda çok fazla yazmıyor. Şöyle bir daha beraber bakalım. Herhangi burada yazıyor mu? Hayır arkadaşlar, yazmıyor. Ben görmüyorum etiketin üzerinde. Zaten burada da etiketinde sadece şöyle var. En var, boy var, işte üretim tarihi var arkadaşlar. Ondan sonra da işte Bitüself 15 santim alüminyum yazmış. Herhangi burada kalınlık vesaire falan yazmadıkları için de belki burada da karavancıları yanıltıyor olabilirler. O yüzden de karavancıda şunu söyleyeyim arkadaşlar. Düz olan, star üzerinde yazan ya da size gönderildiğinde şöyle tırtıklı olan ürün değil de şöyle düz olan folyo direkt düzse eğer o folyo ikinci kalitedir. Bunu mutlaka bilmenizi istiyorum. Ben genelde bunu önermiyorum çünkü zaten aldığımız ürünler çok az bir miktarda ve yüksek parada değil zaten. O yüzden hiç gerek yok arkadaşlar. Rolu yani starı kullanmaya gerek yok. Direkt Bitümsel'in kendisini kullanmak daha mantıklı ve daha kaliteli olduğunu düşünüyorum. Burada herhangi bir kalınlık vesaire falan var mı? Yok arkadaşlar. Kalınlık falan yazmıyor. Orada müşteriye 2,5 milim diye bence bu şekilde satıyor. Herhangi üzerinde bir kalınlık vesaire falan olmadığı için bunu yazıyor. Bence ben BTM ile bir daha görüşeceğim. En azından onlara bir öneride bulayım. Kalınlığı falan etikete yapıştırıp koysunlar diye. Bu da önemli bir nokta. Kesinlikle ürünü dikkat edilmesi gerekiyor. Arkadaşlar yine toplamak gerekirse karavanın iç kısmında kesinlikle tamamen yapılmayacak. Sadece belli saçlarında 10'er santim, 5'er santim ya da 2'şer santim, 4'er santim belli noktalara. Arkadaşlar şöyle bir şey daha var. Mesela şöyle bir saç var. Örnek veriyorum. Bu kağıdın bir saç olduğunu düşünelim. Bu sacın şurasını, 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 şurasını koyman doğru değil. Yani sacın öyle değil. O dalgayı merkezi yapmak gerekiyor. Yani gelen dalgayı buradan ve şuradan gelen dalgayı birbirine çakışarak ses çıkartması değil. O dalga bir merkez oluşturmak. Yani orta. Şu ortaya örnek veriyorum. Sacınız bir daha büyük söylüyorum. Bir tane daha fazla koyman gerekiyor. Örnek veriyorum. Saç dörtgen değil. Saç sadece uzunlama var ve eni şeydir. Bu sefer saç şöyle dalga alır. Yani şöyle hani sağa sola dalga değil de şöyle dalga alır. Yani şöyle. Şöyle kağıtla gösterebilir miyim? Ona bakın. Şöyle dalga alır.
Bu ne demek? Sacın yukarıya da aşağı doğru dalga alması demektir. O zaman da şöyle şeritler şeklinde üçer tane ince bir şekilde şeritler şeklinde 10'ar santim, 5'er santim yapıştırılması yeterlidir. Daha fazla gerek yok. Kesinlikle de ihtiyaç yoktur arkadaşlar. Yine taban kısmında, zemin kısmında da ona göre zaten taban kısmında belli, belki bilirsiniz böyle tırtıklı yani oluklu yapmışlar o şeyini. O da sesi engellemek amaçlı, zaten dalgayı engellemek amaçlı ama yine siz belli birkaç nokta yapıştırmanızda fayda vardır. Çünkü o olukluğu zaten olmasa saç şöyle kendiliğinde dalga oluşturacak ve onu olukluğu zaten yapılmalarını ses yalıtım amaçlı yapılmış. Arkadaşlar burada bu ürünü kullanmanızda tavsiye ederim. Fazla değil. Ne fazla yemek yiyelim ne az yiyelim. Çünkü her ikisi de bize zararlıdır. Ortasını yani ideal olanı yemek idealdir. Bu da böyle bir şey. Karavanda mutlaka bütün takıldığınız bütün soruları vesaire falan bize sorabilirsiniz arkadaşlar. Ben bizzat araştırıyorum. Örnek veriyorum, bir konuda bilgim olmayabilir. Bana sorulduğunda karavan izolasyonuna ilgili söylüyorum. Şimdi beni arıyor arkadaş. Abi ben elektrik ürünleri hangisini alıyorum? Sana inanıyorum diye. Abicim ben elektrikle hiç ilgilenemiyorum ve elektrik gerçekten de bilmiyorum. Kendi karavanımı yaparken bile başkasına danıştım. Başkasından, yani başka bir elektrikçiden destek aldım. O yüzden çünkü ben sadece ve sadece karavan izolasyonuna ilgili bilgi veriyorum. Siz de bir şey alırken mutlaka sadece uzman olduğu bir alanda bir kişiye danışın. Bu sizin için çok önemli. Çünkü bir yaşam alanı, bir ev yapıyorsunuz. Ve bugün bir karavanın maliyeti, örnek veriyorum. 2016 model dün bir arkadaş bir araç aldı. 160 bin lira falan arabanın maliyeti oldu ona. Yani temiz bir arabaydı. İşte bakımı vesaire falan filan yapıldı. Biraz da herhalde kredi falan mı çekti bilmiyorum ama 160 bin lira aldığını söyledi bana. 160 bin liralık bir araç Ford. Ondan sonra kalktı arkadaşlar. Karavancılardan paket sistemi istiyor. İşte mobilyasını, elektriğini vesaire falan 120 lira, 130 lira, 140 lira gibi fiyatlar veriyorlar. Yani doğru mudur, bu kadar mı gider, pahalı mıdır, ucuz mudur bilmiyorum. 110 veren var, 90 veren var. Şimdi yanlış anlamayın, 120 bin liranın bir maliyet yapıyorsun. Hiçbir şey yaramadığı bir şey var. Örnek veriyorum, bunu çok kullandın. Ya da ne bileyim kalktın işte farklı bir ürünü yanlış kullandın. Bütün ürünlerini çöpe attı. Ne gerek var böyle bir şey? Eğer bu paranı vereceksen aynı Avrupa gibi, Almanya'daki insanlar gibi davranacaksın. Önce kendine bir teknik şartname hazırlayacaksın. Diyeceksin ki kardeşim ben elektriğimi şu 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 özelliktekilerini kullanacağım. Bana şu özelliklerini araştıracağım ve bulacağım, yazacaksın. Ben işte ses yalıtım bandımı şu şekilde kullanacağım, falan markayı kullanacağım diye yazacaksın. Ondan sonra yalıtım grubunu aynı şekilde, ses yalıtım grubu aynı şekilde, yapıştırıcına kadar her konuda işte paneline kadar her şeyini bir plan yapacaksın. Elinde bir kağıtın olacak.
Ve araştırdığında en az 20 gün, 30 gün boyunca araştır ve çok iyi bilgilere sahip ol. Örnek veriyorum, şimdi biz internette izoguard yazıyoruz ya videolarda. Diyelim ki adam bakıyor bizim videolarımız çok izleniyor. O yüzden bizim etiketimizi de gizli olarak yapıyor. Bizim videolarımızı da çıkmasını sağ, hani kendi videolarını da bizim videolarımızın yan sırasından çıkmasını sağlıyor aslında. O yanlış bilgi de vermiş olabilir, doğru bilgi de vermiş olabilir. O yüzden siz iyi bir şekilde araştırdığınızda mutlak surette yakın olduğunuz bölgelerde karavancıları, işte belli firmaları ziyaret edin. Burada bir tane karavan firması var, büyük bir karavan firması. Geçen bir tane ünlü de bir ünlü ondan mesela şey almıştı, karavan almıştı ve karavanı mahkemeye verdi. Yani karavan firmasını mahkemeye verdi. Karavan firması bütün izolasyon yüzünde bütün karavan içini söküp tekrar yaptı. Ve beni çağırdılar, ben gittim, görüştüm. Zaten heyette de beni çağırdılar. Gittiğimde şöyle bir şey söyledim. Dedim kardeşim bak bu ürünü kullanmana gerek yok. Bu senin işini görmez. Ya abi işte kolay yapışıyor. İşte abi şöyle, abi böyle deyip insanların fikrini değiştiriyorlar. Arkadaşlar kolay işe talip olmayın. Zararlı işe de talip olmayın. Doğru işe, pahalıya da talip olmanızı istemiyorum. Ne pahalı olsun ne ucuz olsun, işte hani doğru kişilerle doğru zamanda ürün aldığınızda daha iyi bir verim alacağınızı düşünüyorum. İnşallah bu videomda size hani detaylı bir şekilde faydalı bir ürün olarak da anlatmışımdır. Mutlak surette de eğer takıldığınız bir konu olsa izoguard'dan bana ulaşabilirsiniz. Sağlıklı günler diliyorum. İnşallah bu zor günlerimizi de atlatırız. Allah'a emanet olun. Allah razı olsun.